Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimize iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, uzun zamandır aranızda yoktum. Hepinizden özür dilerim bunun için de. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami tarafından büyük güncellemeler vesaire hepsi sırasıyla geldi. <clears throat> Öncelikle videomuzun başında gördüğünüzün çekilişimizde arkadaşlar bildiğiniz üzere birkaç gün içerisinde açıklanacaktır. 30 Nisan tarihinde açıklanacak diye demiştik. Ama arkadaşlar bugün günlerden 1 Mayıs. Yani 5 gündür neredeyse video yoktu. Hatta 6 gündür, <laughs> bugün de sayarsak resmen 6 gündür video yoktur. Bunun sebebi ise arkadaşlar bayram girdi vesaire girdi. Birçok sıkıntılarla karşı karşıya geldik. En önemlisi de tekrardan dile getiriyorum. Kanalımıza gelen ihtar. Bundan sebebiyle arkadaşlar video gelmiyordu. Şimdi arkadaşlar oyunda büyük değişiklikler olacağını zaten biliyoruz. eFootball 2024 mobile geçiş yaptığımızda. Ama şöyle bir sıkıntı var. Nasıl söyleyeyim? Bildiğiniz üzere arkadaşlar video izleyerek vesaire etkinliklerimizi tamamlayarak Konami tarafından harika hediyeler, harika etkinlikler, mesela bunlardan nasıl söyleyeyim? Video izleyerek 1000 eFootball parası kazanabiliriz. Yani MyClub parası. Bu arada arkadaşlar TikTok platformundan da bizi takip edebilirsiniz. Samet Aydoğan yazarak, Samet Aydoğan YT yazarak TikTok'tan 415 takipçimiz var yanlış bilmiyorsam. Orayı da 1000'e tamamladığımızda büyük bir canlı yayın platformuyla beraber karşınıza geleceğim. Günde 2 ila 4 saat arasında her gün canlı yayınlarımız olacaktır. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar. Konami tarafından da büyük açıklamalar geldiğinde hemen Samet Aydoğan kanalında, yani YouTube kanalımızda paylaşımlar olacaktır. Bakın yapmış olduğu paylaşıma bakın. 1000 e-futbol parası bedava bir şekilde 1000 point Twitter kampanyasından. Şimdi arkadaşlar bu kampanyalardan da ufak ufak sızıntı bilgiler çıkıyor. Şu anda Konami'den de resmi bir açıklama gelmese bile bu paylaşımlar, bu görseller yani bizlere e-futbol parasının verileceğini hakkında ufak tefek açıklamalarının resmiyetini getirmiş oluyor.
Sizler arkadaşlar bu 5 gün içerisinde video atmadığımız bu 5 gün içerisinde neler yaptınız, neler ile karşılaştınız, bayramınız nasıl geçti en önemlisi de yorumlarda belirtin. Bakın video izleyerek futbol parası kazanabilir, pardon futbol puanı kazanabileceğimiz bir etkinlik gelmişti. Bunun aynısı, bakın bu segmentteki aynısı ama e-futbol parası kazanabileceğimiz bir sistemin gelmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar çekilişimiz çok bekletmeyeceğim yani sizleri. Hemen kısa sürede açıklanacaktır. Katılmak için ise arkadaşlar yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına ise katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Ve konumuz arkadaşlar tekrardan geldiğimizde 2000 eFootball Coins'inin yer aldığı 2000, bakın bizim gözümüz yükseklerde değil, 1000 eFootball parası verseler yani harika işler yapacağımıza inanıyorum ya. Sizlerin arkadaşlar görüşleriniz nelerdir? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Sizlerin görüşleriniz, sizlerin yorumlarınız benim için çok önemli. Ve elimden geldiği kadarıyla da arkadaşlar yorum yapmaya, kalp atmaya çalışıyorum. Ama gözümden kaçırdığım varsa da şimdiden özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hatalar yaşıyorsanız, sorunlarınız varsa illa yani bir bilgilendirmek için değil. Bu segmentten de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram Pet Samet Aydoğan hesabımız var. Instagram'dan DM kutusundan yazabilirsiniz. Mesela Lunar New Year kampanyası arkadaşlar 2021 yılındayken bizlere verilen olan Iconic Moment Worldwide Clubs verilmişti burada bedava bir şekilde. Yani bu da ne oluyor? Şu an oyunumuzdaki arkadaşlar epik oyunculardan bir tane top açma hakkı mı? Hayır, bir tane bedava ikon veriliyor arkadaşlar. Epiklerden bir tane bedava epik oyuncu veriliyor. Ki zaten epik oyuncunun verileceği hakkında da bilgiler verilmişti. Yani vermiştik son 4-5 gün önce. Bedava bir şekilde epik gelecek. Ronaldinho olabilir bunların arasında ve Maradona olabilir. Neymar vesaire bu isimlerin olabileceğini zaten söylemiştik. Bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Şu an farkındayım kanalımız olarak ve mental olarak yorgunuz ve YouTube'a biraz nasıl söyleyeyim videolarımızda olsun aksaklıklar yapıyoruz. Lütfen abonelikten çıkmayın. Yani beni bu zor günümde arkadaşlar ve kanalımızı bu Samet Aydoğan ailesini zor günümde bizleri yalnız bırakmayın.
Biliyorum, farkındayım. Videolarda olsun vesaire etkinliklerde olsun pek fazla sizlere yardımcı olamıyorum. Ama lütfen beni yalnız bırakmayın. Sizlerden ricam bu. Yani ben de elimden geldiği kadarıyla çekilişler olsun, kampanyalar olsun, Konami'nin yapmış olduğu etkinlikler olsun, elimden geldiği kadarıyla sizlere o kadar çok destek vermeye çalışıyordum ki zamanında. O zaman beni yalnız bırakmayan kardeşlerime sesleniyorum. Beni yalnız bırakmayacak olan Samet Aydoğan'ın has kitlesine ve Samet Aydoğan kitlesine sesleniyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Videolarımızı destek verin. Elimden geldiği kadarıyla ben de farkındayım. Video atmıyorum. Ama elimden geldiği kadarıyla sizleri de videosuz bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yükleniyorum. Ama şu dönemler mental olarak bir yorgunluğumuz var. Bir YouTube olarak bir saldırı içerisindeyiz. 2 tane ihtar yedik. Etkin topluluk kurallarımızdan ihlalimiz var. Yani bir sıkıntı daha yaşayabilirsek bir hafta boyunca video atamayacağım. Ki zaten bazı günler oluyor ki mesela bu videoyu çekmeden bu aralığa baktığımızda da 5 gün boyunca video gelmiyor bazen. Yani farkındayım. Yani o kadar çok sıkıntıdayım ki pek fazla da bunları videolarımızda dile getirmeye ben pek sevmem. Ama arkadaşlar yani desteklerinizi belirtin. Yorumlar kısmına nokta dahi olsa bile yorum yapın diyorlar ya. Nokta dahi olsa yorum yapın. Ne kadar fazla yorum yaparsanız o kadar çok fazla etkileşim halinde olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Desteklerinizi lütfen belirtin. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere destek olacağım. Bunun yani nasıl söyleyeyim, benim bu söylediğim lafın altında kalmayacağımı bilirsiniz arkadaşlar. TikTok'ta Allah nasip ederse de 1000 takipçi ulaştığımızda da daha fazla etkileşim halinde olacağımızı zaten biliyorsunuzdur. Kampanyaları, etkinlikleri, çekilişleri, bütün hediyeleri sizlere yağdıracağımı biliyorsunuzdur. Yani sizleri sevindirme açıkçası beni çok çok mutlu ediyor. 55.000 takipçimiz oldu, 55.000 abonemiz oldu. Beni buralara kadar arkadaşlar sizlerin destekleriniz getirdi. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Kazandığım paradan da ben zaten yarısından fazlasını çekilişlere harcıyorum arkadaşlar, sizleri sevindirmek için. Biliyorum beni yalnız bırakmayacağınıza eminim arkadaşlar. Böyle bir duygusal bir konuşma mı diyeyim yoksa böyle bir konuşma yapmak da istedim açıkçası videomuzun sonuna doğru. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Elimden geldiği kadarıyla TikTok olsun, Instagram olsun, YouTube olsun yardırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.